Giresun'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları tüm coşkusuyla devam ediyor ve bugün Giresun'da bir ilke imza atılıyor. Giresun Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve Çotanak Off-Road ekibi birlikte birazdan şehit ve gazi yakınlarını arazi araçlarına alarak Giresun'un farklı noktalarında gezdirecek ve onları unutulmaz bir gün yaşatacaklar. Ses 10 numara.
Ben Akın Aras, Çotanak Off-Road Kulüp Başkanıyım. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla gerçekleşen etkinliklere ek olarak şehit ve gazi yakınlarımızla beraber olmayı istedik. Sağ olsun İl Müdürümüz Mustafa Bey de güzel bir organizasyon ayarladı. Şehit ve gazi yakınlarımıza minnet borçluyuz. Ne kadar sırtımızda bile versek borçlarını ödeyemeyiz. O yüzden onlarla bugün Giresun'un zorlu coğrafyasında bir şehir turu gerçekleştirdik. Güzel bir etkinlik oldu. Şimdi de oturduk beraber sohbet ediyoruz. Güzel bir etkinlikti. İnşallah devamını gerçekleştiririz yaylalarda.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında her alanda, her hizmet kolunda insanlarımızın yanında olduğumuz gibi bugün de Çotanak Off-Road Kulübü ile birlikte bir işbirliği halinde şehit yakınları ve gazi ailelerimizi bir Giresun içinde şehir turu attırmak istedik. Cumhuriyet'in 100. yılında kuruluşundan bugüne kadar kanlarını, canlarını, eşlerini, evlatlarını veya vücutlarındaki uzuvlarını feda eden şehit yakınlarımıza ve gazilerimize ne kadar yanlarında olsak, ne kadar hizmet etsek, ne kadar gönüllerini almaya çalışsak az olduğunu düşündüğümüz bir nebze onları da böyle güzel bir havada Giresun atmosferinde, Giresun içerisinde kendilerini gezdirmek istedik. Kendileri de bu konuda sağ olsunlar, destek verdiler, yanımızda oldular. Çok da mutlu, memnun olduklarını söylediler. İnşallah bundan sonra yine şehit yakınları ve gazi ailelerimizle güzel etkinliklerde olacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında değil, diğer yıllarında da her zaman biz onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Türkiye'nin her yerinde bu şekilde kutlandıysa ki kutlanmıştır umuyorum takip ettiğim kadarıyla. Yani 100. yıl belki şu anki yeni doğan nesile bile nasip olmayacak. Ama öyle bir gün kutlandı ki bu ülkenin her karışında şehitlerimizin, gazilerimizin kanı vardır. Bu vatan kolay ortaya gelmedi. Bundan sonra da yeni nesillerin, yeni gençlerin bunlara en iyi şekilde sahip çıkacağından ben adım gibi eminim. Bugünkü etkinlik fevkalade güzel. Şehit aileleri, gazilerimiz özellikle çok memnun kaldılar. Bu etkinliklerin devamı olur mu? Olur inşallah. Güzel bir etkinlik. Herkese sürpriz oldu.
Özellikle bu etkinliğe emeğe geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere Sosyal Politikalar Müdürümüzle beraber güzel bir etkinlik yaptılar. Şehit aileler, gaziler olarak çok memnunuz. Allah razı olsun emeğe geçenlerden diyorum.
Ben İbrahim Çolakoğlu, Keşaplı ve Mardin Kuyular'da terörle mücadelede yaralandım. Tabii arkadaşlarım da çok kişi de şehit oldu. Üç teğmenim vardı. Malatyalı, o yanımda şehit oldu. Ve burada çoğu arkadaşlarımı kaybettim yani. Ve biz Giresun Şehit Aileleri ve Gaziler olarak <clears throat> bizim tek amacımız tabii Cumhuriyet, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı, Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olsun. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bu Cumhuriyeti kurdu. <clears throat> Ve atalarımız, dedelerimiz ve Çanakkale'de, Dumlupınar'da biz tabii Giresun olarak 42-47. Gönül Alayı Giresun'da kurularak Atatürk'ün koruma muhafızı 42. Alay ve gönüllü alayları Giresun'dan çıkmıştır. Çok güzel yaptılar. Yapanlardan da edenlerden de Allah razı olsun. Gazilerimize ve bu moral bir şey oldu. Ve Giresun oldu, çok güzel oldu ama çok güzel bir şey yapıldı ama yapanlardan Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz yani.
Cumhuriyetimizin 100. yılının ulaşmanın bahtiyarlığı içerisindeyiz. Yani ve aynı zamanda Giresun'da muazzam bir coşkuyla bu etkinlikler devam ediyor. Dün 29 Ekim işte hem resepsiyonumuz hem fener alayımız hem diğer etkinliklerimizin hepsi halkımız nezdinde büyük bir coşkuyla karşılandı. Hem ulusal düzeyde aziz Türk milleti hem de aynı zamanda Giresun'da aziz hemşehrilerimiz Cumhuriyete bağlılıklarını, sadakatlerini, rabıtalarını, gönül rabıtalarını gösterdiler. Bu bizim geleceğimiz açısından büyük bir heyecan uyandırıyor. Hem halkımızla iftihar ediyoruz hem de aynı zamanda gelecek neslin bizden alacakları emaneti, bayrağı büyük bir yine bizim onur duyacağımız şekilde dalgalandıracağını ümit ediyoruz. Bunun heyecanı içerisindeyiz. Ayrıca bugün şöyle, buradaki anlamlı hadise şu. Şehit ve gazi ailelerimiz, onları sırtımızda taşısak bunların haklarını şey yapamayız. Yani onları ikame edemeyiz. Bunlar bu memleket için canlarını feda ettiler. Gazi oldular, yaralandılar. O yüzden biz bir memleket evladı olarak, Türk evladı olarak şehit ve gazilerimize öncelikle minnetimi sunuyorum. Burada offroadçu, Giresunlu işte arkadaşlarımız, bu konudaki çalışan STK'mız burada böyle bir güzel bir şekilde Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzle güzel bir çalışmanın içerisinde bulunmuşlar. Burada hem şehit ve gazi ailelerimizi hem yaşlı insanlarımızı böyle bir seyir gezisi yaptıracaklar. Buna biz müteşekkir oluruz. Bunu destekleriz. Bu güzel bir çalışma. Güzel bir STK örneği. Aynı zamanda güzel bir devlet STK, vatandaş işbirliği.
Buna şehit ve gazi ailelerimiz buna fazlasıyla layıklar. Bu noktada çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu konudaki çalışma gösteren STK'mıza ve Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze de bu köprü oldukları için teşekkür ediyorum. Sizlere de güzellik diliyorum.